Arkadaşlar bu aljinat kalıbından altı adet sipariş ettim. Ee, şimdi uygulamaları göstereyim. Bunu ayak yaptım. Şunda da şöyle el kalıbı çıkardım. Fakat bunlar da e, mesela benim aldığım yer e, bunların üzerine herhangi bir miktar belirtmemiş. Al-, aljinat ve diğerine de alçı şeklinde. Hiçbir mil e, bilgisi yoktu. Haliyle buna ne kadar su kullanacağım falan bilgisini bilmiyordum. E, ben de e, işte ortalama bir şey koydum, su. Bunlarda sıkıntı yaşamadım. E, bu ikisinde, fakat şunda bu üründe sıkıntı yaşadım. O yüzden ne yapıyoruz? Eğer siz de yaşarsanız, çünkü e, deneyimledim bunu artık. Alttan bir ısıtıcı tutuyorsunuz sıcak ve buna ilişkin hiçbir video bulamadım. O yüzden ben çekmeye karar verdim. Ürünü aldığım yerde birçok kişi yazmış bununla ilgili şikayetlerini. Ürün çok sulandı vesaire vesaire. Ne yapacaksınız onu göstereceğim. Sadece alttan sıcak e, şey tutuyorsunuz. Sıcakken e, saç kurutma makinesi. Buradan sıcak e, tuttuğunuzda sular üste çıkıyor ve buraya üste çıkan şu suları da bir e, şırınga yardımıyla çekiyorsunuz. Biz bununla yaklaşık bayağı bir su çektik, yani dört yüz mile yakın su çektik. Alttaki sular çıktı. Yani fazla su eklemişseniz bu şekilde aljinatınızı kurtarıp içerisine yine alçınızı döküp kalıp oluşturabilirsiniz. E, sadece bu bulunmayan bir bilgiydi. Bunu paylaşmak istedim. Çünkü bir sürü insan bu yüzden e, aljinat kalıbını atmak zorunda kalmış. Fazla su ekledik, kalıp tutmadı. E, attım falan diye. E, atmanıza gerek yok yani.